Rüyada alyans görmek nasıl yorumlanır? Rüya yorumuna geçmeden önce kanalımıza destek olmak adına videomuzu beğenip abone olursanız çok seviniriz. Rüyanızın detaylı tabirini öğrenmek istiyorsanız videomuzun yorum bölümüne yazabilirsiniz. Rüyada alyans görmek herkes için hayırlıdır. Evli olmayan bir kişi rüyasında alyans taktığını görürse yakın zamanda hayırlı bir kısmeti çıkacak ve onunla dünya evine girecek, mutlu bir evlilik sürecek demektir. Bekar kişiler için alyans kesin olarak izdivaç anlamına gelir. Zaten evli olan biri rüyasında alyans taktığını görürse, hamile kalacak ve hayırlı bir evlat doğuracak. Rüyada alyans kaybetmek de tıpkı alyans düşürmek gibi aynı anlama gelir. Rüya sahibinin dul kalmasına delalet eder. Rüyada evlilik yüzüğü takmak yeni bir arkadaşlık anlamına gelir. Bu arkadaş alçak gönüllü, anlayışlı ve nazik biri olacak. Rüyada altın yüzük kadın için hoş, zarif, şık görünmeye ve herkes tarafından sevilmeye, erkek için dik başlılığa, kibre ve malıyla övünmeye delalet eder. Rüyada yüzük görmek ve takmak ticaret hayatında atılacak yeni adımlara ve işlerin hayırlı olacağı için rüya sahibinin kar elde edeceğine işaret eder. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de rüyanızın detaylı tabirini öğrenmek istiyorsanız videomuzun yorum bölümüne yazabilirsiniz.